Hoş geldiniz sizler de arkadaşlar.
Olan kısmı alt tarafa gelir dedim. Yani bu ne demek oluyor? Görüyorsunuz palanın burası suya girecek, suyu yakalayacak. Ama bazıları ki ters yakaladığın anda seni dibe doğru çekiyor, tepe taklak ediyor. Bir bu.
Girer girer. Onun farklıyım zaten. Olimpiyat belli ki. Hadi maşallah. Hadi siz bir alkış alın şöyle. Nazar değmesin. Hadi orada da güzel şeyler yapalım hep beraber. <laughs> Bir imkansızı gerçekleştirdik. Burada Ordu bir kano spor için önemli bir çekim merkezi olmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda 37 kişi eğitim alıyor ve bunlar yardımcı antrenör olacaklar. Bu 37 kişinin 16'sı Ordu'dan. Ve bu yardımcı antrenörden sonra da gördüğünüz gibi milli futbol, <laughs> milli kanocular var. Diğer arkadaşlarımız hepsi denizde iç içe şu anda eğitim görüyorlar. Ve bu eğitim devamlı olacak. Böylece de burada yıl boyunca da Kano Park'ta da çalışmalarımız sürecek. Uygulamalı olarak eğitimi burada yapmış oluyoruz, değil mi hocam? Ve yardımcı antrenörden sonra da diğerlerini eğitecekler. Birinci kademe yardımcı antrenör oluyorlar ve onlar da daha sonra diğerlerini yetiştirecekler. Dolayısıyla burası yani Karadeniz'de yeni bir merkez olarak ortaya çıkıyor.
Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Biz sabah Ordu Gülyalı'daki kano parkurunu inceledik. İnşallah önümüzdeki ay içerisinde orada bir test yarışı, daha sonrasında da Türkiye Şampiyonası'nı, Durgun Su Türkiye Şampiyonası'nı Ordu'muzda yapacağız.
Çok güzel. Harika. <laughs> Çok güzel bir şey.
Ordu'da kano yükselen bir değer olarak şu anda gayet iyi durumda. İnşallah diğer Karadeniz bölgesinde bir yıldızı olacak. Sayın Bakanımızın tabii vizyonu burada söz konusu. Diğer sadece kano değil, kürek olsun, yelken olsun, su sporlarında Ordu'nun bir adım öne çıktığını biz Ankara'da görüyoruz. Ulusal medyada da özellikle görüyoruz.
Ben kürek var.
Makale de çıkar yani.
Tabii tabii.
Sadece teknik öğretim değil.
Yok, kimse profesör olsun. <laughs> Tamam. Tamam yani.